Değerli takipçiler, sevgili öğrenciler, bu çalışmamızda kaynağını bilmediğim bir soru üzerinde çemberde uzunluk bilgilerini kullanarak bilinmeyeni bulmaya çalışacağız. C merkezli AB yarıçaplı çember içerisine yerleştirilen kare ve kiriş bilgilerinden ED'nin bir birim olması halinde EB doğru parçasının uzunluğunu saymaya çalışacağız. Bu çemberde kullandığımız uzunluk açı bilgilerinden hareket ederek kurabileceğimiz, çözebileceğimiz bir soru. Çözüm için öncelikle bu AB çaplı yarım çemberi bütüne tamamlamak istiyorum. Anlaşılırlık olsun diye. Öncelikle bu çemberi bütüne tamamlıyorum. Buna ihtiyacımız olacak. Böyle bir çizim yapabiliriz. Çemberi, yarım çemberi tam çembere tamamladık. Bu kez de uzunluk arayacağım için kullanacağım bilgiyi şurada yan tarafta özetlemeye çalışayım. Çemberde kiriş uzunluğu arıyorken şu bilgilerden yararlanırız. Çemberde üçgenlerin benzerliğinden, yani demem o ki çemberde kesişen herhangi iki kirişin meydana getirdiği üçgenlerin benzerliğinden iç kuvvet bilgisinden yararlanacağım. Demem o ki mesela burası x birim, burası y birimse, burası da z birim, burası t birimse burada kuracağımız üçgenlerin benzerliğinden x ve y'nin çarpımının z ve t'nin çarpımına eşit olduğunu iç kuvvet olarak derslerimizde kanıtladık. Bunu biliyoruz. Bu bilgiden yararlanacağım. Peki bu bilgiden yararlanmak için şunu yapacağım şimdi. C merkezli çemberde bir kare var. Bu karenin CE eksenine göre yansımasını kuracağım. Yani demem o ki artık FE doğru parçasını uzatarak artık FE'nin simetriği çember üzerinde şurada bir yerde. Dolayısıyla şuradan taslak bir çizim yapıyorum. Demek ki biz bu EFHC karesini EC eksenine göre yansıttık. Yeni bir kare kurduk. Buralara isim vermeye çalışayım artık. Burası K birim olsun. Burası, bu köşe K olsun. F'nin simetriği çapa göre. Artık şurası da L olsun. Şimdi karenin bir kenarını bilmediğim için burada artık karenin bir kenarına Y demek istiyorum. Şurası Y birim olsun.
Devamı da y birim olacaktır. O halde burada direkt yandaki özet bilgiden şunu yazabiliriz. DE ile EB'nin çarpımı, yani 1 ve x'in çarpımı, çünkü kesişen iki kiriş bilgilerinden kuracağımız uzunluk bağıntısı yazıyorum. 1 ve x'in çarpımı y ve y'nin çarpımına eşit olacaktır. Bunu yazabiliriz. Peki şimdi de burada EF, EC doğru parçasından geçen çapı kullanmak istiyorum. Yani çünkü çemberi bütüne tamamlama sebebimiz zaten buydu. Şuradan EC'yi uzatıyorum. Kısacası C'den geçen çaplardan birini çizmiş oluyorum. Şu C noktasının konumunu biraz daha düzenli yazmaya çalışayım. Burada C noktası merkez noktaydı. Bu kez de bu yine kesişen iki kirişin meydana getirdiği üçgenlerin benzerliğinden şunu yazabilirim. Biz karenin bir kenarına y dedik. O zaman yine y'yi kullanarak yarıçapı y cinsinden yazmaya çalışıyorum. Diyelim ki burası z birim olsun. Burası y birimdi. O zaman yarıçap görselde y artı z olmuştur. Şuraya da y artı z yazabilirim. Peki bu kez de şunu kurabiliriz. Y ile y'nin çarpımı, artık onu tekrar yazmaya çalışayım. Y ile y'nin çarpımı iç kuvvetten z çarpı y artı y artı z diye bir cümle kurabiliriz. Çünkü şurada kirişlerin uzunlukları çarpımından kullandık. Bu aynı zamanda bu ifade y ile y'nin çarpımı x eşittir. Bu cümleleri kullanabiliriz. Artık buradan mevcut parametreleri kullanarak Pisagor teoreminden de yararlanarak x'in değerini bulmaya çalışacağız. Şuradaki CD uzunluğu gene y birim olmuştur. LB uzunluğu da burası z birim olmuştur. Çünkü yarıçaptı. Peki buradan şunları kullanabiliriz artık. Buradan y karenin değeri z'yi içeri dağıtırsak z kare artı 2yz gelecektir. Bunu şuradaki dağıtımdan yaptık. Bu ifade gene kime eşittir? X'e eşittir. Peki şurada taramış olduğum dik üçgende Pisagor uygulayacak olursak o cümleyi kullanıyorum buraya. Pisagor teoreminden direkt yazıyorum artık. Y kare artı y artı z'nin açılımından da şu gelecektir. Y kare artı 2yz artı z kare eşittir x kare gelecektir. Peki biz şunu biliyoruz artık. Z kare artı 2yz'yi şuranın değerini biliyoruz artık. Bir üst satırda y kare düzeltiyorum. Z kare artı 2yz'yi y kare olarak biliyoruz. O zaman burası şu hale gelecektir. Y kare artı y kare artı yine y kare olacaktır. Eşittir x kareye. Peki biz y kareleri topladığımız zaman burası 3y kare eşittir x kare edecektir. Peki biz y kareyi aslında ne olarak biliyoruz birinci satırda? Y karenin değerini x olarak biliyoruz. Tabi birinci satırda bunu görebiliyoruz şurada. O zaman biz y kare gördüğümüz yere x yazarsak 3x eşittir x kare ifadesinden çarpanlara ayırarak bunu artık x'in iki tane değeri olduğunu görüyoruz. X'in değerlerinden biri 0 gelir, biri de 3 gelir. Tabi uzunluk 0 olamayacağı için x sıfırdan büyük olduğundan dolayı x'in değerini 3 birim olarak bilmiş, bulmuş oluyoruz. Burada önemli olan tabi çizerek gene çemberde uzunluk bilgilerine dayalı geometrik yapıları inşa edebilmektir. Umarım anlatabilmişimdir.